Bu toplantıyı amacımız Avrupalı Türk toplumunu daha güçlü kılmak, daha sesini duyarlı hale getirerek geleceklere daha iyi nesiller bırakmak için muhataplarını bir araya getirerek burada bu işin devamı doğrultusunda neler yapabileceğimizin mücadelesini vermek.
Avrupa Türk Basın Yayın ve Gazeteciler Birliği ev sahipliğinde Neukirchen-Vluyn şehrinde düzenlenen 3. Avrupa Türk Medya Zirvesi, 100 basın mensubu, 300'e yakın iş insanı, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve Türk ve Alman davetlilerin katılımıyla gerçekleştirildi. Kanal Avrupa Genel Yayın Yönetmeni ve Türk Basın Yayın ve Gazeteciler Birliği Başkanı Ali Paşa Aktaş'ın yaptığı açılış konuşmasıyla başlayan organizasyonda Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosu Ali İhsan İzbul, Neukirchen Belediye Başkanı Ralf Köpke, Türkiye Cumhuriyeti Berlin Büyükelçiliği İletişim Müşaviri Hasan Kocabıyık, AK Parti İstanbul Milletvekili Dış İlişkiler Başkanı Zafer Sırakaya, CHP Kahramanmaraş Milletvekili Ali Öztunç, CDU Bremen Parlamentosu Milletvekili Oğuzhan Yazıcı, SPD KRV Parlamentosu Milletvekili Volkan Baran, YTB Daire Başkanı Fatih Nişancı, Türksoy Genel Sekreter Yardımcısı Sait Yusuf, Yeşiller Partisi eski Milletvekili Arif Ünal, DİTİB Başkanı Doktor Muharrem Kuzey, Türkiye ve Uyum Araştırmaları Vakfı Direktörü Hacı Halil Uslucan, ATİAD Başkanı Aziz Sarıyar, DTİK Başkanı Turgut Torunoğulları, OTİAD Başkanı Hikmet Gürcüoğlu, Şahinler Holding Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Şahin, Nizam-ı Alem Federasyonu Genel Başkanı Erol Yazıcıoğlu selamlama konuşmalarını gerçekleştirdiler. ATAD, YTB, Türksoy gibi kurumların destekleriyle organize edilen 3. Avrupa Türk Medya Zirvesi'nde Almanya, Hollanda, Belçika, Avusturya ve İngiltere gibi Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden basın mensupların katılımıyla Avrupa'da Türk medyasının sorunları ve çözüm önerileri başlıklı bir çalıştay düzenlendi. Çalıştayda Avrupa'daki Türk medyasının sorunları ele alındı. Türkçe medyanın varlığı, geleceği, bu noktadaki eksikliklerin ve çözüm yollarının tartışıldığı çalıştayda Türkiye'de de Avrupa Türk medyasına yönelik bir çalışmanın gerçekleştirilmesi gerektiği vurgusu yapıldı. Zirvede ayrıca günümüz teknoloji dünyasında önemi giderek artan yapay zekaya da vurgu yapıldı. Kanal Avrupa'nın yapay zeka yeniliklerini takip edip bunu uygulamaya koyması takdir edildi. Konuşmaların ardından medya, spor, sanat başta olmak üzere çeşitli kategorilerde 30'a yakın iş insanı, siyasetçi, sanatçı, yazar, gazeteci ve sivil toplum kuruluşu temsilcilerine ödüller verildi.